Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hesap vereceğim size. Ee, bir çekiliş yapacağım. Ee, otuz yedide on beş karakterli Tarası var, Piper var, Frankie var. Ee, Penny, El Primo, Barley böyle gidiyor. Ee, e, e, ve oranları da iyi. Şöyle göstereyim.
Bağır biraz.
Ee, Ender Savaşçılar tamam. Süper Ender Savaşçı bir nokta yirmi sekiz otuz. Ee, Destansı sıfır nokta elli sekiz sıfır dört. Gizemli sıfır nokta yirmi altı kırk yedi. Efsanevi sıfır nokta yedi yüz altmış dört. Aa,
Efsanevi çok yüksek.
aa, efsanevi bayağı yüksek. Ee, ve biraz hesabı göstermek için size birkaç maç yapacağım.
Ya Frank'le girmeseydin. Konuş.
Ee, ve karşı takım vurduk mu?
Konuş
Sanırım çünkü karşı takım biraz kötü oynuyor.
Bağır bağır.
Kötü. Aa, Jackie geldi. Aa, kaçırdım. Aa. Ee, ultiyi sonra basacağım. Ee, şimdi topa doğru ilerleyeceğim. Ve gol.
Vurdum gol oldu.
Aa. Bizimkiler gol attı. Tamam.
Bağır biraz. Mikrofonu.
Karşı takım karşı takım gerçekten kötü. Ve ultiyle
Bağırsana.
öf.
Atamıyorum.
Atamıyorum.
Heyecan var.
Heyecan oluyor biraz ilk video olduğu için.
İşte bağır bağır bağır. Yeneceğiz bak.
Artık şunu. Senden var ya At, at artık. İlerliyorum. Ve gol. Ve
Konuş.
e, artı sekiz aldık. E, Görevi tamamlayalım.
Geri çıktı çıktı. Kostüm var mı?
Ee,
Yok.
e, Nita'nın e, kostümünden Panda, ee, bir de başka kostüm yok.
Kostümlerini gösterelim.
Ee, bir Piper, Panda Piper e, var.
Oh, too bad.
Ee, başka Tara'nın şu mavi Tara var. Ee, başka Jesse'nin o.
Görev yapalım da çık.
Şimdi de görev yapalım. Görevde neler varmış? Ee, Frank veya Piper.
Sugar and spice.
Ee, Piper oynayalım.
Bağır biraz geri zekalı mikrofonu var. Bağırmam lazım.
This ain't my first rodeo.
Ee, Piper oynayalım. Oradan
Bless your heart.
Oradan Rico'yu
Stick a fork This ain't my first rodeo.
Nasıl olabilir? Yani sen de
Kiss my grits. Oh, sweetie.
Brawl Stars Krallığı diye bir şey YouTube kanalı var.
M R L K L G.
M R L K L G
Öğrendik de.
Ee, ve yendik. Bu kadar da arkadaşlar.
Hadi.
Bir dahakine görüşürüz.